Zam geldi 4 TL birden.
Düzce Belediyesi'nin mi?
Tam biniş, evet tam biniş 16, tek kullanımlık 18 TL oldu.
18 çok güzel.
Ne düşünüyorsun sen bu konu hakkında?
Vallahi vatandaş yayan gidip yayan geleceğiz artık. Yapacak bir şey yok yani. Allah'tan uzun Mustafa'da oturuyorum da yani yakın gider yakın geliriz.
Uzakta oturanların hali ne olacak?
Vallahi bilmiyorum. Kalıcı konutta olanlar düşünsün. Bir gidip bir geliyorsa yandı. Bir de emekliyse hep yandı. Yetkililer görerler, duyarlar yani.
İnşallah.
İnşallah.
Allah yardımcısı olsun ne diyeyim. E, Mazot bu para olursa olur her şey olur yani. Mazotun 40 lira olduğu yerde 37 lira mı şu an? 37 lira olduğu yerde bilet 16 lira normal. Yapacak bir şey yok.
4 TL birden zam geldi.
Olmaması lazım. Bu kadar zam olur mu ya? Bence çok zam. Yazık. Millete yazık.
Biletlere gelen zamlardan en son 12 bin.
12 idi, tam bilet 16'ya, tek kullanımlık bilet 18 liraya çıktı.
O Gayet güzel.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Akaryakıt fiyatları falan bayağı bir arttı. Ama yine de son bir ayda ikinci zam herhalde bu. Asgari ücret 11 lira, emekli maaşı 7,5 lira olduğu yerde çok pahalı bence.
Düşük olması lazım. Evet.
Binmeyeceğiz mi artık otobüse?
Vallahi çok pahalı olursa binemeyiz. Yürümeye gidip gelmeyi tercih ederiz.
Vallahi şu ana kadar toplu taşıma ücret şeylerini kullanmamayı <laughs> düşünüyoruz. İnsanlara ağır geliyor. Bu açık. Ama e, tabii onların açısından da bakarsan mazot pahalı, araba masrafları da pahalı. Yapacak bir şey yok diyoruz yani şu an artık devletimiz bu işlere bir çözüm bulacak yani.